Otomobiliyle drift attı, emniyetten kaçamadı. Görüntülerin adresi Isparta. Gülistan Mahallesi Gölcük Caddesi üzerinde düğün konvoyu geçişi sırasında 32 ACL 120 plakalı Tofaş marka otomobil kavşakta drift atarak trafiği tehlikeye soktu. Yaşanan o anlar bir vatandaş tarafından cep telefonu kamerasıyla kayıt altına alınırken olay çevredekilerce polise bildirildi. Drift attığı tespit edilen sürücü trafik ekiplerini harekete geçirdi. Ekipler tarafından yakalanan sürücüye ehliyetsiz araç kullanmak ve driftten 28.500 lira para cezası uygulandı. Araçsa otoparka çekilerek trafikten men edildi.